Evet, şu anda Şişme Parkur'undayız. Şişme Parkı'ndayız. Çocuklar doyasıya eğlendi ve çok çok mutlu oldukları bir parktayız. Şu an Şehir Çocuk Fest'in ikinci gününün dördüncü etkinliğindeyiz.
Tamam hocam. Başlıyoruz.
İşte olay tam böyle oldu. Nuri hocamız Şişme Parkı'ndan hızla atladı ve şu an yanımızda. Evet Nuri hocam, bu Şişme Parkı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. Çok güzel oldu.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Çok güzel oldu.
Evet, etkinliğimiz hızla devam ediyor. Evet, Şehir Koleji'nin etkinlikleri hızla devam ediyor. Çocuklar dilediklerince eğleniyorlar. Şu an bize yardımcı olan, okulumuza yardımcı olan Mehmet abimiz var. Evet Mehmet abi, okulda etkinlikler nasıl geçiyor? Pardon beyefendi. Evet, okulda etkinlikler nasıl geçiyor?
Vallahi çok güzel, eğlenceli geçiyor. Yani Şehir Koleji'nde güzel bir eğlence var. Çocuklara yardımcı oluyoruz. Yani güzel bir karne hediyesi yani.
Bu çocuklar gerçekten eğleniyorlar. Sen de onlara yardımcı oluyorsun. Gözlerindeki o ışığı görüyor musun?
Evet tabii çok seviniyoruz bu çocukları eğlendirirken, yani mutlu oluyoruz. Güzel bir şey yani.
Evet. Buyurun beyefendi.
Anne, kameraya çıkıyor muyum? Anne.
Beyefendi, beyefendi lütfen. Yani burada bir çekim yapıyoruz. Şu an Şehir Koleji'nin etkinlik çekimi.
Anne, arayacağım seni. Ne?
Şu an görmüş olduğun gibi Şehir Koleji'nin etkinliğindeyiz. Bir festival var.
Festival mi?
Evet, festival.
Okulda.
Evet, okulda şu an festival var. Şehir Koleji'nde.
Bura mı festival?
Evet. Buyurun efendim.
Ne oluyor burada?
Okulda festival varmış ama öyle diyorlar yani.
Burası şehir koleji. Başka okullara benzemez burası. Ayrıcalıklıdır.
Evet, buyurun hemen öğretmenimizi alalım. Sevgili öğretmenim, nasıl çocuklar eğleniyor mu? Nasıl gidiyor? Coşkumuz iyi mi?
Evet, şu an birinci dönemin bütün yorgunluğunu eğlenceli olarak atıyoruz. Artık çocuklar yorulmuyor. Son hafta eğlenerek kapatıyoruz. Ve Şehir Koleji ayrıcalıktır. Harikadır.
Evet, işte tüm hızıyla devam ediyoruz. Halktan kişilerin nabzını tuttuk. Nuri Hocam geliyor, beden eğitimi öğretmenimiz. Evet sevgili öğretmenim, festival hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok güzel oldu.
Harika bir festival.
Çok da iyi oldu.
Harika gidiyor değil mi?
Çok güzel oldu.
Evet. Evet. Çok güzel oldu.
Tohumlar Fidana şarkısını söyleyelim hep birlikte. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdunda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda.